Merhaba arkadaşlar. Bu hafta bir sinefilin günlüğünde yirmi beş yıldır katili bulunamayan Çağla Tuğaltay ve Çağla hakkında yapılan yayınlardan bahsedeceğiz. Çağla beş Haziran iki bin tarihinde Fulya'daki evinde öldürüldüğünde henüz on dört yaşında bir çocuktu. yirmi beş yıldır katili bulunamayan Çağla'nın dosyası aslında iki bin yirmi yılında zaman aşımına uğrayacaktı. Fakat dosyada bazı şüphelilerin D N A örneği ve ifadesi olmadığı anlaşılınca dosyanın zaman aşımı süresi on yıl daha uzatıldı. Zaman aşımının uzamasının üzerinden beş yıl daha geçti ve o beş yılda bazı gelişmeler yaşandı. Abi ve onu Ordu'dan otobüse bindiren kuzenler yirmi dört yıl sonra ifade verdi. Babayı balkonda üstü başı kırmızı sıvı içerisinde ve elinde bir bıçakla gördüğünü iddia eden komşu ve köpeğini gezdirirken yine balkonda babayı gördüğünü iddia eden başka bir şahit daha ortaya çıktı. Tabii bu ikisi de savcılık tarafından dinlendi. Yine olay zamanı Çağla'nın sesini duyduğunu söyleyen alt kat komşu Gökçe de yeniden ifade verdi. Çağla'nın o dönem sevgilisi olan Hüseyin'i olay zamanı koşarak uzaklaşırken gördüğünü iddia eden bir şahit ve tabii ki Hüseyin de savcılık tarafından ifadeye çağrıldı. En son evde bulunan ve şüphelilerden kimseye ait olmadığı belirlenen üç adet parmak izinin de Interpol'deki verilerle eşleştirilmesi için harekete geçirildiğine dair bir takım haberler çıktı. Çıkan onca habere ve yeni gelişmeye rağmen Çağla'nın katiline hala ulaşılabilmiş değil. Bu konuda sosyal medya da karışmış durumda. Çoğunluk aileyi suçlasa da farklı şüphelisi olan kişiler de var. Aslında Çağla vakasını çok uzun zaman öncesinden duymama rağmen olayla alakalı önemli gelişmeler son bir yıl içerisinde yaşanmaya başladığı için son bir yıldır ben de Çağla vakasını hani dikkatle takip ediyorum. Arkadaşlar, Çağla'nın olayını ilk duyduğumda benim aklıma bu olay ya aile içi bir cinayetti, ya aileyi yakından tanıyan birisi bunların evine hırsızlık için girdi. O sırada da Çağla eve geldiği için kızı öldürdü. Ya da bir sapık bu kızı istismar etmek istedi. Çağla da direnince kızcağızı öldürdü filan diye geldi. Fakat olayla alakalı yıllar içerisinde birçok program yapılınca benim de kafamda farklı bir senaryo oluştu. Şimdi Çağla'yla alakalı yapılan dört tane programı inceleyerek bu olayla alakalı neden insanların kafasının karışık olduğunu bulmaya çalışacağız. Arkadaşlar, hani dezenformasyonla mücadele merkezi var ya, bence artık o merkezin Çağla konusundaki haber ve yayınlara da el atmasının zamanı gelmiş. Bu konuyla alakalı o kadar fazla bilgi kirliliği var ki aslında savcılık bir açıklama yapsın diyorum ama belki de dosya güvenliği için konuşulmuyordur. Ama en azından bir yetkilinin şu dosyayla alakalı bilgi kirliliklerini ortadan kaldırmak için bazı sorulara cevap vermesi gerekir. Elinde dosya olan kişilerin bile söylemleri birbiriyle çelişiyor. Çağla'nın tırnağındaki D N A için bir diyorlar deri döküntüsü, bir diyorlar terden elde edildi. Abinin H T S raporu için aile avukatları dosyada abinin olay sırasında Ordu'da olduğunu kanıtlayacak belgeler var diyor. Ama belge istendiğinde dosyada gizlilik var diyorlar. Ne hikmetse gizlilik olduğu için aile avukatlarının herhangi bir belgeye ulaşamadığı dosyada yirmi dört yıl sonra ifade veren kuzenlerin ifadelerine gazeteci Mustafa Şekeroğlu ulaşmış ve Gazetedeki köşesinde yazıyor. Mustafa Bey gazeteci olduğu için kaynakları vardır. Bu bilgiye ulaşmasında da bir sıkıntı yok. Ama madem gizlilik olan dosyada şahit ifadelerine kadar ulaşabiliyor, o zaman bir zahmet abinin orada olduğunu kanıtlayan belgelere de ulaşıp yayınlasın. En azından aileye şüpheli bulanların sesi kesilir ama o da yok. Arkadaşlar bakın, bu konuyla alakalı bir yıldır hem aileyi şüpheli bulan hem de ailenin masum olduğunu iddia eden kişilerin videolarını izledim. Çağla'yla alakalı çıkan haberleri bulup inceledim. Aileyi savunan kesimin bir programda A dediğine öbür programda B demesi. Kendi kendileriyle çelişmesi. Desteksiz argümanlarla aileyi savunup insanlar inanmayınca da Çağla ailesini suçlayanların yüzüne tükürüldüğü gibi söylemlerde bulunması aileyi kamuoyunun gözünde daha şüpheli bir duruma getiriyor. Ailenin çelişkili söylemleri var diyorlar ya, bence aileyi savunan kesimin çelişkileri aileden daha fazla. Bu konuyla alakalı ayrı bir video gerekeceği için ben bu videoda Çağla'yla alakalı yayın yapan Habertürk, T G R T, T V yüz ve AHaber'in Gece Kuşu yayınlarını inceleyeceğim. Bu dört yayın ailenin insanlara neden bu kadar şüpheli geldiğini çok güzel açıklıyor. Çağla'yla alakalı ulusal kanallarda yapılan yayınlardan birisi olan T G R T yayınlarını ben ilk şaka sanmıştım. Tarafsız yayıncılığı, objektif sunumu geçtim de bu yayınlarda tam olarak ne yapılmaya çalışılıyor? Gülnur Hanım Çağla'nın arkasından ağlayamıyor, Çağla'ya kızım diyemiyor diye eleştiriliyordu. Kadın toplum nezdindeki acılı anne tanımına uymuyor diye sunucu ablalar ona acılı anne falan deyip dursun diye mi yayın yapılmış? Ya sürekli bir Gülnur abla acılı anne falan deyip duruyorlar. Aileyi şüpheli bulanlara karşı aklamak amacıyla bir yayın yaptıkları ortada da bari doğru bilgiler, veriler ışığında bir şeyler yapın. Sunucu hanım çıkıyor, yok bildikleri varmış bilmem ne diye bir şeyler konuşuyor. Abla kısıtlılık olan dosyada savcı sana ne söylesin Allah aşkına? Hadi basından arkadaşlardan duydum desem bir şeye benzeyecek de savcı kısıtlı dosyada sana hangi sıfatla bilgi versin? Aile avukatı değilsin, bir şey değilsin. Aileyi neden bu kadar desteksizce savunuyorsun? Bir de galiba bu yayınların yapımcısı mı ne bir gazeteci kalkmış aileyi şüpheli bulanlara küfrettiği bir X paylaşımı yapmış. Abi bu ne Allah aşkına? Sana ne oluyor da oraya buraya küfrediyorsun? Bu nasıl bir profesyonellik? Hani şu olayla alakalı kaç kişi yayın yaptı? Ben ne Cansu Canan'ın aile masumdur diye paylaşım yaptığını gördüm. Ne Aykut Gül'ün aileyi şüpheli bulanlara küfür hakaret ettiğini duydum. Ailenin masum olduğuna inanıyorsan program yaparsın. Orada ailenin masumiyetini kanıtlamaya çalışırsın. Bak bunu anlarım da aileyi şüpheli bulanlara küfretmek nedir? X'te küfür savuran beyi bir kenara bırakıp T G R T yayınlarına gelecek olursak sunucu hanımın söylemleri tarafsız değil. Ama T G R T'deki programda sadece sunucunun söylemleri değil program içeriği de tuhaf. Aileden şüphelenenlere karşı şüpheyi giderecek belge paylaşımı ya da bilgi vermek yerine bunlar şerefli polisimize ve savcımıza hakaret ediyorlar diye cümleye girip acılı anne Gülnur ablayla programı bitiriyorlar. Aile avukatlarının da tam kadro çıkıp hiçbir çelişkiye cevap vermediği, sürekli kısıtlılık var dediği T G R T yayınlarının tek önemli yanı vardı. O da bir bölümünde Avukat Ümit anneye abinin H T S'si var mı diye sormuştu. Bu sorudan sonra ortam gerilmiş, Gülnur Hanım bir yandan, sunucular bir yandan adamla tartışmıştı. Aynı anda üç kadınla tartışabilmek de bir erkek rekoru olsa gerek. İşte bu yayından sonra avukat Ümit bir avukat grubu oluşturup ailenin çelişkileriyle alakalı bir takım dilekçeler hazırlanmasını sağlıyor. Hazırlanan dilekçeleri de savcılığa sunuyor. Bu sayede de abi ve kuzenlerin yirmi dört yıl sonra ifadesi alınıyor. Konuyla alakalı başarısız yayınlardan birine de T V yüz kanalı imza atmıştı. Öncelikle kanalın Çağla'yla alakalı yaptığı yayında tarafsızlık diye bir şey yoktu. Çünkü aileyi şüpheli bulanlar ve onların görüşlerine kesinlikle yer verilmemişti. Ailenin avukatı Hasan Bey ve eskiden Cumhuriyet Savcılığı yapıp şimdi de avukatlığa başlamış bir bey ailenin acıları üzerinde tepinmeyin konulu bir konuşma yaptı. İki avukatlı olmasından bol manipülasyonlu olacağı anlaşılıyordu da moderatör hanımın da konuyla alakalı bilgisi sağ olsun benim matematik bilgimden halleceydi. Eğer ısmarlama bir yayın falan değilse işlediği konu hakkında bilgisi bile yalap şap olan sunucu kanalın ayıbı. Üstelik bu konu hakkında aynı sunucu hanım tekrar yayın yapmıştı. O yayında da konu hakkında dişe dokunur bir araştırma yapmamış. Hala yirmi beş yıl sonra şahit çıkmış filan deyip duruyor. Ablacım, mantar gibi biten bir şahit durumu filan yok ortada. Bahsi geçen şahit kadın zaten zamanında babayı gördüğünü polise bildirdiğini, AHABER'in yayınında bile kendi ağzıyla anlatmış. Hatta gazetecilere de konuştuğunu ama kimsenin kendisini dikkate almadığını söylemişti. Polis kısmıyla savcılık ilgilenir. Onların araştırması gereken konu. Ama kadının gazeteci konusunda yalan söylemediği Habertürk yayınına katılan Mustafa Şekeroğlu'nun beyanıyla ortaya çıktı. Mustafa Bey'in söylemine göre Reyhan Hanım ona ulaşmış ama beyanları Mustafa Bey'e gerçekçi gelmemiş. Bunu diyen de elinde kanlı bıçakla gündüz vakti ortalıkta koşan bir adet Yusuf K. gören ve Yusuf ona kanlı bıçak uzatınca sanki Meksika kartellerinde büyümüş de bu durum çok normalmiş gibi bıçaktan korkmayan ama bıçak üstünü kirletir diye endişelenen Volkan'ın söylemlerini ciddiye alıyor. Neyse, T V yüzdeki Canan Hanım'ın ikinci yayınına girmiyorum. Çünkü onun da ilk yayından hiç farkı yoktu. İlk yayında sunucu hanım konu hakkında doğru düzgün bir araştırma yapmamış. Ailenin suçlanması anne bir yayında çocukların kahvaltısını demiş, ondan mı? Yok işte yirmi beş yıl sonra birden bir şahit ortaya çıkmış filan diyor. Abinin rahat üç versiyonu olan Ordu'dan dönüş hikayesinden haberi filan yok hanım ablanın. H T S mevzuna zaten hiç girmiyorum, o yılan hikayesine dönmüş. İşte bu sunucu abla bir kitap okumuş, o kitapta insan beyninin olmayan şeyler üretebildiği yazıyormuş, ondan bahsediyor. Durduk yere bu bilgiyi vermesi de beni yayının ısmarlama olduğu konusunda şüpheye düşürdü. Bu yayınla alakalı en önemli nokta ailenin avukatı Hasan Bey katılmıştı ve beş altı yıldır ailenin avukatlığını yaptığını söylemişti. Kadın avukatlar vekaleti daha yeni almış ama kendisi iki bin yirmi bir öncesi de ailenin avukatlığını üstlendiğine göre iki bin yirmi bir yılında evinde eşi ve çocuğuyla beraber öldürülen, hatta Müge Anlı'ya bile konu olan İlkay Tokkal mevzunda savcıya dilekçe vermiş mi? Ben de en çok o konuyu merak ediyorum. Ama tabii bu konuyla alakalı bir şeyler konuşuldu mu derseniz tabii ki konuşulmadı arkadaşlar. Abinin oradan dönüşüyle alakalı hiçbir şey konuşulmadığı gibi aynen bu konuyla alakalı falan da hiçbir şey konuşulmadı. Ailenin acısı üzerinde tepinilmemesi gerektiğinden bahsedildi durdu. Ha bir de sunucu hanım bir kitap okumuş ve insan beyni olmayan şeyleri üretebiliyormuş. Neyse, T V yüzdeki bayağı başarısız olan bu yayından sonra da geçiyoruz AHaber'in yayınına. Şimdi arkadaşlar, Ece Üner'in Halk T V'de aileden şüphe edildiğine dair yaptığı haberden sonra AHaber'in Gece Kuşu programında da Çağla'yla alakalı bir yayın yapılmıştı. Arkadaşlar aslında ben AHaber konusunda biraz şüpheliydim. Çünkü daha önce Cem Garipoğlu ile alakalı yaptıkları aşırı tuhaf bir yayına denk gelmiştim. Elemanın her yıl bir defa gündeme gelen öldü mü kaçırıldı mı konusu tekrar gündem olunca AHaber'de konuyla alakalı bir yayın yapmıştı. beş altı kişilik bir grup Cem'in kaçırılıp kaçırılamayacağı konusunu tartışıyordu. Başlangıçta Münevver'in öldürülmesinin o dönem nasıl infial yarattığı konuşuluyor. Gelişme kısmında Cem Garipoğlu'nun basına sızdırılan volta görüntüleri ve elemanın vücut kıllarından bahsediliyor. Hani bu çocuk bu kadar kıllı değildi. Acaba basına sızan fotolar fake mi? Zaten görüntüler de tavayla çekilmiş gibi filan tarzı bir konuşma da yok. Bayağı elemanın göğüs kıllarını filan konuşuyorlar. Bu elemanın Gayrettepe merdivenlerinden indirilirken çekilen meşhur fotolarındaki sakalları bile bir düzine köseye yetecek kadar çoktu. Siz bu herifin nasıl kılsız olması gerektiğini düşündüğünüzde adamın vücut kıllarını şüpheli buldunuz. Kıldan tüyden konuşmalardan sonraki sonuç kısmında da birini hapisten kaçırmanın mümkün olamayacağını söyleyip ama malum grubun kaçırmış olabileceğini de eklemeden geçemediler. İşte bu efsane uçuk yayından sonra ben AHaber'in Gece Kuşu yayınından da bir şey beklemiyordum. Ama beni şaşırttı. Bir kere şimdiye kadar yapılan ulusal yayınlar içerisinde en objektif sunum ve tarafsız yayın onlara aitti. Moderatör ağabey ne T G R T yayınındaki sunucu ablalar gibi aile avukatlığına soyunmuştu, ne de T V yüzdeki sarışın abla gibi konu hakkında hazırlıksızdı. Hem ailenin avukatı Hasan Bey hem de aileyi şüpheli bulan Ümit Bey bu yayında karşı karşıya geldiği için diğer ikisine oranla daha profesyonel bir yayındı. Bu yayının en önemli özelliği aile avukatı Buket Hanım'ın mesajıydı. Sanki Çağla'nın ailenin avukatı değil de Hüseyin'in avukatıymış gibi Hüseyin'i koşarken gördüğünü söyleyen tanıklara iftira davası açacaklarına dair bir mesaj göndermişti. Açık konuşmak gerekirse bu konuyla alakalı birçok yayın izlemiştim. Ama ne Pınar B K ne de Ümit Altay'ın yayınları beni Buket Hanım'ın bu mesajı kadar şüpheye düşürmemişti. Ardından ailenin diğer avukatı da sağ olsun tanıklara iftira davası açacağız diyerek Tüy dikmişti. Dürüst olmak gerekirse ben yayıncılar değil de ailenin kendi avukatları sayesinde aileden şüphelenmeye başlamıştım. Çağla hakkında yayın yapan kanallardan birisi de Habertürk'tü. Bu yayına baktığımda zaten moderatör olarak Zülfikar Ali Bey'i görünce yayının ne kadar tarafsız ve objektif olacağını anladım. Kendisinin Cem Garipoğlu'nun mezarının açılmasıyla alakalı yaptığı yayını izlemiştim. Moderatör Hayyam Gariboğlu olsa bu kadar güzel öldü işte çocuk konulu bir yayın hazırlayamazdı. Bir de bu yayına Cem'in otopsisine giren doktorla otopsi savcısı katılmıştı. Onlar da Cem hakkındaki ölmedi iddiaları karşısında çok şaşkınlardı. Aman tanrım, neden böyle iddialar ortaya çıkıyor ki gerçekten? Herhalde Finlandiya'mızdaki monoton hayatımız bizi çok sıktığı için böyle komplo teorileri üreterek heyecan yaşamak istiyoruz. Yoksa neden ülkece hapiste ölen birisinin ölmediğine inanalım ki? Gören de Münevver'e otopsi yapılırken iç çamaşırına ölüden sperm bulaştı sanacak. Öyle bir şey de yaşanmadığı için insanların otopsisi bile yapılan Cem'in ölmediğine inanması bizzat otopsisine giren Morg İhtisas Dairesi eski başkanını çok şaşırtmış. Bir de mezardan çıkan poşet için kefenin baş kısmı bağlanmıştır açıklaması vardı ki o konuya ne diyeceğimi gerçekten bilemedim. Tabi arkadaşlar, Gariboğlu ailesi memur emeklisi bir aile. O yüzden Cem'in kefeninin başını bağlamaya kefen kumaşı almak için paraları yetmediğinden başı poşetle bağlanmış rahmetlinin. Yani yayını izlerken sinir krizi geçirmemek için papatya tarlasında çay diye içmeniz gerekir. İşte Çağla'yla alakalı yayında da Zülfikar Bey'i görünce objektiflik seviyesini hemen anladım. Hem aileyi savunan hem de aileden şüphelenen kişiler olduğu için yayının objektif olacağını düşünebilirsiniz. Fakat bu yayının T G R T yayınlarından tek farkı moderatörün botoks yaptırmamış olması. Programda geçen altyazılardan bile tarafsız olunmadığını anlayabilirsiniz. Hele Ümit Altay'ın olmadığı, Haydar Özdemir'in tek kaldığı yayınlar vardı ki adam İtilaf Devletleri'nin karşısındaki Osmanlı gibi kalmıştı. Bir de Habertürk yayınında Volkan Öğün'ün ifadesi konuşuldu. Adam ifadesinde eli bıçaklı olarak gördüğü kişinin Yusuf olduğunu söylemesine rağmen diri olan Yusuf değil de ölü olan İlkay için altyazı geçmeleri yayının ne kadar adaletli olduğunu anlamanız için mihenk taşıdır. Evet arkadaşlar, bir sinefilin günlüğünde Çağla'yla alakalı yapılan dört tane yayını inceledik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.